Merhaba, bu videoda e, G T S indikatörümüze otuz sekiz milimetre ek gösterge bağlanmasından bahsedeceğim. COM bir e, üzerinden haberleşme yapılmaktadır. Bunun için F X tuşu ile fonksiyon menüsüne giriş yapıyoruz. Enter tuşuna basılı tutarak girişimizi yaptık. Burada F elli birimizin bir seçili olması gerekiyor. Yani COM bir bağlantımızın aktif olması gerekiyor. Diğerimiz, e, diğer konu F elli iki baud rate ayarı. E, yüz on beş bin iki yüz ile haberleşme yapmakta cihaz. E, dört yani yüz on beş bin iki yüz seçili. Şöyle hemen değiştirmeyi de göstereyim. sıfır tuşu ile yukarı aşağı hareket ettirebiliyoruz. dört olarak seçtik. Onayladık. Tare tuşuyla devam ettik. Sağ ok tuşuyla F elli üç. Bu, e, neydi? Çıkış formatımız. Burada, e, seçim yapmanıza gerek yok. Bu bir şeyi değiştirmeyecektir. Biz bunu bir olarak seçelim. E, devam ediyoruz. Tare tuşu ile F elli dört çıkış modumuz. E, önemli nokta burası. F elli dördün, F elli dördün dört seçili olması gerekmekte. dört ayarında otuz sekiz milim ek gösterge ile haberleşir. beş ayarında ise, e, yetmiş beş milim, e, büyük display ile haberleşme yapmaktadır. Bunu dört olarak seçimini yapıyoruz. F elli beş, e, akış modudur. Bununla da işimiz yok. F elli altı yazıcı seçimi oluyor. E, bunu sıfır olarak ayarlı kalması gerekiyor. Yazıcı seçili değil ise. Onayladık. Çıkışımızı yaptık. İşlemimiz bu şekilde yapılmaktadır.